Aa yok abi, bunun zevki.
Ha buradan <laughs> almışsın.
Dur dur gelsin ondan sonra şey bir doldurduğum zaman yaparsın onu.
Vallahi billahi. Ha balıkçıdan almışsın abi.
Evet dur. Yok gibi be. Dur bakalım, yok dur bakalım. <laughs> İki taraftan çevir kazlar yanmasın, sözler hilaf olmasın diye çevireceksin böyle. Bir bakalım. Çıkartıyor mu? Çıkartmıyor mu? Nasıl yapıyor ama balık yeter ki balık gelsin. Mesela bir tane de olsa geliyor. Bir tane mi geliyor be? Hadi vallahi bir tane geliyor be. O da tersten geliyor ha. Bak misina kendi sarıyor, görüyor musun? Bak. Bak tık. Tık, neyse buradan şunu alayım da. Nasıl sarmış görüyor musun? Bunu da ben elde çıkarayım. Dur şimdi çok geldiği zaman bakacaksınız.